Nereye gidiyorsun?
Bunları kim mi?
Turşu malzemesi toplamaya.
Şey, turşu malzemesi toplayacağız.
Hadi gel.
Evde de turşu yapacağız bugün.
Hadi yapalım. Bak burada.
Bunlardan mı toplayacağım? Arkadaşlar burada hava çok soğuk. Evdeki kıyafetlerimi giydim ben de.
Neresi orası? Evet. Bunlar ne? Kelek. Hadi topla bakalım.
Anne bunu...
Al to kopar.
Ay! Şey var, karınca var üstünde sana diye korkuyorum.
Bir şey olmaz, kopar.
Anne şunlar acıtıyor mu?
Biraz galiba şey ya.
Evet, o yüzden
Şöyle yap.
ben biraz korkarım.
Şöyle yapalım.
Acıtıyor.
Dikenli çünkü. Al bunu koy. Evet, aferin. Şunlardan al. Küçüklerini al. Heh.
Biraz zor kokuyor. Ellerim pis olacak biraz ama evde yıkayacağız.
Olsun. Öyle.
Artık eskiden pazardan aldığımız gibi almıyoruz. Bahçeden al git. Çok zorlu ya.
Biz hangi aydayız? Ekim mi?
İki evet.
Evet.
Kafam karıştı.
Ekim ayında topluyoruz.
Derslerden hangi ayda olduğumu unutuyorum.
Bir de şunu alalım.
Şunu mu?
Hı hı.
Şunu da alsak.
Bunu da alırız.
Ellerim şöyle pislendi arkadaşlar.
Ellerim pislenecek ki bir işe yarasın, değil mi?
Aynen. Ay.
Tutamadım ya.
Ne kadar güçlüsün. Tamam.
Saçım da şey yaptı. Bozuldu.
Al sepetini. Şimdi domates toplayacağız. Toplayacağız.
Bu sefer de domates domates toplayacağız ama yeşillerinden toplayacağız.
Hadi topla. Tamam. Turşu için değil mi?
Ay, hemen elimi kopartayım. On parmakla on marifet. Küçüklerden alayım mı?
Onları almana gerek yok. İstersen şu bak yerde var.
Ha, şu mu?
Evet.
Yere düşmüş.
Tamam. Var mı orada daha?
Başka oralara gidelim mi?
Gel bak şurada da var sanki. Şunlara bak. Var mı orada?
Heh, burada bir sürü var.
Tamam. Eğer azıcık şey olursa alma. Bakalım turunculuk var mı onda?
Turunculuk yok. Hiçbir yerinde turunculuk yok görüyorsunuz.
Tamam. At sepetine.
Bunlar küçük, bunları almam gerekiyor. Aa, burada kocaman gördüm. Bakın.
Evet.
Kabak gibi. Buraya nasıl gireyim ya?
Doldurdun hadi. Şunları da al bakalım. Yemyeşil var bak orada.
Ay örümcek.
Bir şey değil annem o. Sinek sinek.
Örümcek, örümcek, örümcek.
Şunları al o zaman. Bak burada da var.
Canım acıdı. Şunlar batıyor arada. Arkadaşlar biz videoyu durdurduk çünkü o kadar çok uzun sürdü ki.
Biraz daha toplayalım. Turşuluk tam olsun.
Okey. Şimdi öbür taraflara gidelim önce.
Şunları alalım.
Aa, burada daha çok varmış.
Bu olmaz da şunu alalım.
Ben de niye annem yeşilinden topluyor diyorum.
Yeşillerle ne oluyor?
Turşu. Ay. Ne oy. Ellerim çok pis oldu. Şu an belli olmuyor. Ben ellerimi buruşturdum çünkü. Şu an çok belli olmuyor. Bir buruşturdum çünkü şöyle.
Şimdi ne toplayalım?
Biber.
Tamam. Bir de bibere geçelim.
Nerede biberler mi? Buradaki mi?
Burada hemen geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bu gibi uzun biberlerden toplayacağız. Ya örümcek yoktur burada. Şunlar bakın. Uzun olmuşlar artık. Ben o zaman daha... Nerede diğerleri? Yok, elim ıslandı. Burada yok daha uzun.
Bence aşağıya bakabilirsin. Bak şurada var.
Hadi şunu diyorsun.
Şurada bir delik var.
<laughs> Yok, koy.
Bırakayım mı?
Keseriz orayı.
Babam da sol köşede topluyor biberlerden.
Bak burada da var, gel. Gördün mü bak.
Heh, şunu mu?
Evet. Bunu da alabilirsin. Oo, büyük kocaman olmuş.
Oo. Arkadaşlar kafam kadar. Hatta kafamdan bile büyük.
Şunlardan da al. Bak buradakilerden de al. Oo ne güzel, hepsi olmuş.
Hepsi çok güzel olmuş hatta. Mis gibiler.
Biz dolduralım.
Buna örümcek konmayan mı olur?
Biz bunları toplayalım. Sonra bir daha başka şeye geçeceğiz.
Evet. Daha ne var ki?
Patlıcan toplarız belki.
Aa, patlıcan dolması. Bizim bahçede her şey var. Olmayan hiçbir şey yok. Bir mandalina, bir portakal, bir de şey eksik, havuç eksik, o kadar.
Geliyoruz.
Arkadaşlar irili ufaklılar var. Hani mesela insanlar bazı boylarıyla küçücük kalarlar ya. Onlar gibi.
Kalarlar.
Şunlar mesela şöyle. Bunlar. Şunu şuraya koyalım. Buraya da bakalım. Bakalım. Ah. Ah. Arkadaşlar. Çok ağır. Birazdan taşabilir gerçekten. Bir kilo vardır bu. Bunu nereye götüreceğiz şimdi? Kolum acıyor. Ay!
Neyde sıra?
Şimdi kırmızı biber toplayacağız ki tat katsın biraz daha.
Tat katsın diyor, öyle mi?
Evet. Şunlar olur mu anne?
Onlar olur. İleride de var. İstersen ileridekileri alalım. Hayır, koy sepete.
Koyayım mı buraya?
Gel şimdi.
Aa anne dalı kırmış.
Evet.
Yavrucağızını. Alayım mı?
Tabii ki. Bak orada biberler var. Onları alalım.
Küçük var biraz. Biraz daha büyük olsun.
Gördün mü?
Oo, böyle büyük olur mu?
Hı hı.
Bunu döndüremiyorum. Gelsene. Şuraya geçeyim.
Arkadaşlar altında küçük var. Nerede ya bu? Arkadaşlar dalını kırdım. Ne? Bu ne?
Biz toplamaya geçelim. Sonra da turşu yapımına geçeriz.
Evet, bunlar çok zor, ayağım ağrıdı artık.
Sonra turşu yapımına geçeriz. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, turşuluklarımızı topladık. Şimdi turşu yapacağız. Ondan sonra bidonlara koyacağız birlikte. Şimdi istiyorsanız başlayalım.
Doğradıktan sonra bidonlara koyacaksın.
Evet, biraz zor kestim. Kesiyorum yani. Şöyle ben unutuyorum arada. Böyle.
Ayır onu. Ayır ilk önce. Ayır. Heh. Evet. Şimdi onu ortada ikiye tekrardan böl.
Şöyle mi?
Bir tanesini al eline mesela. Bunu bırak. Hı.
Şöyle ortadan mı?
Evet. İstersen masaya koyarak da yapabilirsin.
Şöyle keseyim.
Heh.
Şey getireyim mi tahtayı?
Evet, olabilir.
Sen bekle. Ben geliyorum. Sen otur, ben giderim.
Nisa Hanım çok istedi turşu yapmayı. Yapsın bakalım.
Hadi bunu nereye alacağım?
Biz bunları doğrayıp hemen geliyoruz.
Evet, turşu yapımıza geçiyoruz. Bu nohut, bu sarımsak, bu kaya tuzu, bu üzüm sirkesi, bu da beyaz sirke. Şimdi başlıyoruz. Bir avuç alıp atıyoruz. Ondan sonra iki tane diş sarımsak. Ondan sonra da bunlardan atıyoruz. Şimdi bunu atıyoruz. Azıcık da bunu. Tekrar. Ay. Arkadaşlar biraz elimi kestim. O yüzden elim acıyor. Birazcık. Şu elimi kullanıyorum. Şimdi çıktı bunu. Bir tane daha atalım. Tamam. Şimdi şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane şuna atalım. İki, üç tane atıyoruz. Evet. Şimdi buradan Bu kadar yeter herhalde. İki tane bundan atalım.
Şimdi hepsini doldur. Ondan sonra suyunu koyalım. Doldur, doldur, doldur.
Dağıtayım bunları.
iki üç tane daha sarımsak at bence. Güzel olur.
İki tane atalım.
üç tane at bence.
Şunları tekrar koyayım mı?
Koy sen sarımsağını. Sarımsağını at.
Hı. Hı.
Doldur. Bunlardan da biraz daha koyalım istersen.
Şöyle.
Karışık.
Karışım yapıyoruz. Hokus pokus.
Kimlere yapıyorsun bunu şimdi? Kimler yiyecek Nisa?
Ben, annem, babam, dedem, bir de babaannem.
Evet. Herkese mi yapıyorsun?
Hı hı.
İnşallah güzel olur yerler, değil mi?
Ay. Şunun sapını koparmayacak.
Yok.
Yeter.
Şimdi sen hangi köydesin?
Tık tık kayındayım.
Dutluk nerede?
Amasya'da.
Heh. Amasya
Taşova.
Dutluk Köyü.
Evet. Şimdi suları hangisini koyacak?
Su olarak önce koymayalım. İlk önce iyice bir dolduralım. Hiç boşluk kalmasın.
Tamam.
Tamam mı? Biraz daha doldur. İyice bastır elinle de.
Şöyle
Heh. Aralarına da gitsin.
iki tane koyalım. Bir tane şuna.
Küçükten koyalım bir tane de.
Ben sıkıştırayım şunları.
Hmm.
Biraz zorluyor beni. Tamam. Bir tane daha koyayım.
Tamam. Şimdi ben hemen suyunu getireyim. Sen de bunları dökersin. Sonra da su dökeriz, tamam mı? Suyumuzu getirdik. Hadi şimdi sen ne yapacaktın?
Önce kıyı tuzundan dökecektik.
Kaç kaşık dökeceksin?
İki kaşık.
Dök bakalım.
Şöyle dolu.
Tamam. Bir.
Ve iki.
Tamam. Bence bir kaşık daha koy ona.
Bir kaşıktan.
Evet, çünkü bayağı var o. Hı. Tamam. Şimdi ne koyacaksın?
Şimdi sirke. Bir bundan bir de bundan koyacağım.
Sanki soğuk çay gibi.
Birden dök, dökülür o. Heh. Evet. Bunu da ben sana dökeyim, yardım edeyim. Heh. Bu da beyaz sirke. Tamam. Neyi unuttuk biz? Limon tuzunu söylemeyi unuttuk.
Evet, onu çünkü oradaydı.
Bir kaşık.
Yarım kaşık. Yani yarım kaşık derken gelmedi. Şu kadar dökeceğiz. Birazdan fazla dökeceğiz.
Biraz az dök bence. O çok oldu. Az daha dök.
Tamam.
Dök. Tamam, dökebilirsin.
Düştü.
Evet, şimdi üstüne ne koyacağız? Suyumuzu koyacağız.
Oo, buhar çıkıyor.
Nisa'nın turşusu hazır.
Ne yapacağız şimdi?
Ondan sonra kapağını kapatacağız.
Kapağı nerede onun? Kapağını getirmiyorum.
Evet, kapat. İşlemimiz bu kadar.
Kapatamadım.
Afiyet olsun herkese.
Bay bay.